Eshter'i kurtarmamız lazım Isabel. Kendisi bizim için çok mühim bir kişi.
Ne yapabilirim sizin için?
Gece çıkan yolcular arasında adı geçmiş mi? Yahut gece gizlice limandan ayrılan bir gemi olmuş mu?
Elimden geleni yapmak isterdim sizin için Hızır ama inan elim kolum bağlı. Siz yokken babam beni almak için yetimhaneyi bile basmaya çalıştı.
Baban yetimhaneyi mi bastı?
Merak etme, herkes iyi.
Bizimkiler içerideydi. Ne diyorsun Isabel?
Kimseye bir zarar gelmedi Hızır. Ben bir fedakarlık yapmak zorunda kaldım. O yüzden size yardımcı olamam. Oruç'la irtibat kurmam da tamamen yasak. Size yardım edemem. Bu mevzunun önünü ardını sorgulayamam belki ama kulağıma gelen bir malumatı da sizden saklamam. Duyarsam bir şey size haber yollarım.
Sağ ol Isabel.
Elçi Hayrabay geldi. Yanında Memlük askerleri var. Adam cinayeti tahkik etmeye gelmiş.
Cinayet mi? Ne cinayeti?
Sizinle bir ilgisi yok. Siz beni burada bekleyin. Bir işim var. Geleceğim.
Bir şeyi de merak etme be kardeşim.
Doğru dersin. Meraka hacet kalmadı zaten. Yürü, gidiyoruz.
Bu hanın mesuliyeti sizde midir?
Öyledir efendim, doğrudur.
O zaman kaybolan muhafız başımın mesuliyeti de sizdedir.
Anlamadım efendim. Siz bir müfreze askerle burada bizi suçlamaya mı geldiniz?
Kaybolan muhafız başı Memlük muhafız başısıdır. Bu askerler de Memlük askerleri. Adamım da en son buralarda görülmüş. Sonra da ortadan kaybolmuş. Sizce kimi suçlamadı?
Şöyle kenarda konuşalım efendim. Evet, burada bir cinayet işlenmiş, doğrudur. Bunu sizden saklayacak değiliz. Ama bu konunun bizimle hiçbir alakası yok. Sabah kızlar odaları toplarken bulmuşlar ama konunun gerçekten bizimle hiçbir ilgisi yok, inanın.
Size neden inanayım?
Anlamadım.
Size inanmam için herhangi bir sebep söyleyin. Bunca rezaletin yaşandığı bir anda bence bunu da yapmış olabilirsiniz.
Ben yalan söylemem. Söyleyecek olsaydım sizden cinayeti de gizlerdim. Her şeyi açık açık dile getirdim size. Daha fazla üzerimize gelmeyin.
Bizi karşınızda eğilen üç beş deniz haramisiyle, çeteciyle ya da korsanla karıştırmayın. O yüzden bana doğruyu söylemenizi istiyorum.
Doğruyu söyledim işte size. Benden daha ne duymak istiyorsunuz? Bu konuyla ilgili hiçbir kabahatimiz yok. Babam da ben de Memlük devletini karşımıza alacak kadar delirmedik. Ama bu konunun bizimle hiçbir alakası yok. Bunca işin gücün arasında bir de ben bununla mı uğraşayım?
Ben UNITA'nın herhangi bir yaveri değilim. Bu saygısızlığınızı da ortak arkadaşımızın yüzü suyu hürmetine görmezden geliyorum. Hoş. O buralarda olsaydı bu mevzu çoktan çözülmüştü de. Neyse.
Oruç'u kastediyorsunuz. Anladım. Evet, doğrudur ama Oruç sizin dostunuz olduğu kadar benim de dostumdur.
Gözüm üzerinizde. Bu mesele er ya da geç çözülecek.
Bu meselenin bizimle hiçbir alakası yok. Eğer benim sözüme güvenmiyorsanız Oruç'un bana itimadına güvenin.